Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Mehmet Sertel. 25 yıldır diyabet hastasıyım. Bundan yaklaşık 4 yıl önce ayaklarımda yara çıkmaya başladı. Ve bu yara sonucu iyileşmeyen yaralar, akıntılar başladı. Sonunda doktor dedi ayağın kesilecek. Ve geçen sene Temmuz'un 21'inde gün aldık. Yani geçen sene Kurban Bayramı'ndan önce kesilecek dedi. Kurban Bayramı'nı geçtikten sonra kestirelim dedik. O sırada One More bantlarıyla tanıştım. Onları kullanmaya başladım. Ve 20 gün içinde sonuç aldım. Ve doktora gittiğimde kesilecek ayak, randevu aldığım için gittim. Kesilecek ayak dedi kurtulmuş dedi. Bunun akıntısı, yaralar kapanmış ve gayet güzel dedi. Böyle idare edeceksin dedi. Yani One More bantlarıyla hayatım değişti.